Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sticker yapacağız. Malzemelerim A dört kağıdı, pilot kalem, makas,
Anne.
uçuk kalem. Hadi o zaman ilk önce şekillerimizi çizmekle başlayalım. Bir ayarlama yapacağım arkadaşlar, bir saniye. Tamam arkadaşlar, şimdi ilk önce başlıyoruz. İstediğiniz şekilde çizebilirsiniz. Ben ilk önce sayılarla başlayacağım. Bazı sayıları çizeceğim. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şekillerle başlayalım. Mesela ilk önce bir dondurma çizelim. Hemen şöyle bir külah çiziyorum. Şöyle. Şekiller de yapayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden diye soracak olursanız <laughs> fikir bulamadım. En sonunda telefonuma bakarken aklıma geldi. Ben sticker zaten yapmıştım birkaç kez. Neden bunu videoya çekmiyorum dedim. Şimdi video çekiyorum. Evet, şimdi toplarını yapıyorum dondurmaları. Şöyle. Hadi. Dondurma. Nerede? İlkini çizdim arkadaşlar. Hepsini çizeceğim, sonra boyayacağım. O zaman ikinci şeklime geçelim. Ne çizebilirim? Hmm. Saksıda çiçek çizelim. Şöyle ilk önce yapayım. Şöyle. Şöyle. Hı, oldu. Saksım da oldu. Şimdi ben birkaç şekil çizip geliyorum arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Şeklimi göstereyim. Şimdi daha fazla çizip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Çizdim. Üstüne çizdim. Şimdi bunları pilot kalemi ile üstünden geçeceğim. Görmeniz için şöyle yapayım.
Birkaç harf ile sayı da çizdim. İsteğe bağlı istediğiniz şekilde çizebilirsiniz.
Öldür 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 lan. Canı kalkanı yok ki. Kalkanı yok. Bacağı kaç vuruyor bıçak?
Görüyorsunuzdur umarım.
Kaç vurdu? Kaç vurdu? Tamam, bir tane daha vuracak. Son bir tane. Bıçak ayağa kaç vuruyor? elli vuruyormuş oğlum. Bir tane şerifle gö elli vuruyormuş. Bir tane şerifle gövde vursan ölür mü? Al lan al. Satın alma al vereyim. Kaç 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 kaç.
Daha görünür oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradakiyle buradakinin arasında bayağı bir fark var. Böyle ters tutuyorum ki görebilirsiniz diye. Bir yandan da ekrana bakıyorum görünüyor mu diye. Görünüyor şu an.
Al.
Şöyle. Pilot kaleminiz yoksa koyu yazan bir tükenmez de olur. Ama ben pilot kalemle daha iyi yazıyor diye onu tercih ettim.
Bıçaklasana. Evet, ben bak. Ne bak. Kanka sen de mi kazandın? Evet, evet. Efe altı tane benim şey benim şey yapmasana, şey yapmasana. Savunma bak karakter kırk değil seksen vuruyormuş o bir. Kanka abi orada al. Hadi. Hadi görüşürüz.
Göz biçimlerini de farklı çizdim. Bazılarının gözü kapalı orada mesela yastık çizdim. Arkadaşlar onun gözü kapalı. Havlu çizdim, onun da kapalı. Bazılarına şöyle çizdim, göstereyim. Şöyle gözü kapalı çizdim. Bazılarını ise böyle çizdim.
Ay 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 ay. Gerçekten.
Diyorum. Tamamen uysal. Yani bitirdim.
Kapatacağım, derse gireceğim ben.
Kapatacağım.
Söyle. Söyle. Arkadaşım kapatacağım da derse gireceğim. Hadi anne.
Ya anne şu an Facebook çözüyorum, yapmadım.
Ne yapıyor? Kopya çekiyor.
Yani şey.
Tamam dedim de varmış var. Ben onu
Ya tamamen dinle neden?
Evet arkadaşlar, hepsini çizdim. Kamerada da daha iyi gözüküyor. Şimdi boyama sırasına geçtik. İster keçeli kalemle, ister kurşun kalemle boyayabilirsiniz. Ben keçeli tercih ettim. İlk önce çizdiğim balonlardan başlıyorum. Şöyle yapayım. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben sadece yapım aşamalarını gösteriyorum. Evde canınız sıkılınca, hatta karantina günlerinde böyle şeyler yaparak eğlenebilirsiniz. Ben arkadaşlar üç tanesini boyadım. Şimdi hepsini boyayıp geliyorum. Evet, boyadım hepsini arkadaşlar. Şöyle yavaştan göstereyim yakınlaşıp. Boyadım. Şimdi en önemli kısmına geçiyoruz. Keseceğiz. Ben hemen kesip geliyorum.
Evet arkadaşlar, kestim.
Geldin mi öğretmenim?
Son bir şey kaldı. Arkalarına bant yapıştırmak. Ben de bunu sonra yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Size bakın. Hoşça kalın.